Arkadaşlar gizli kızları çekme.
Kuracağım.
Arkadaşlar bu seri sadece 2-3 bölüm olacak arkadaşlar bende. Yusuf'un kanalında en sonunda Protos ay tanıtım yapacağım. Orada bir reklam yapacağım en sonunda.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben bir seri yapacağım. Yani onunla bir sürü video atacağım.
O seride kızları kanka bak 10 gün kalacağınız ya burada. Kızları çekme challenge. Sadece 9 bölüm olsun.
9 bölümlü bir challenge yapacağız Yağız'da. Bu şimdi
Arkadaşlar ben sadece 3 bölüm yapacağım. Geldiğimde yani çekeceğim.
yani Yağız'la yarın burada kalacağım.
Disco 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 300 500 300 500 300 500 300 500 300 500 500 500 500 300 500 300 500 300 500 300 500.
300, 500. Kim çekiyor beni? Evet. Bitti.
Kanka şimdi benden beraber çek.
Bittik.
Evet arkadaşlar ondan sonra bitti.
Evet arkadaşlar, ben videoyu bitirdim hemen.
Şimdi buradan devam ediyoruz.
Yüklüyorum kanka hemen. Çek kanka benim YouTube'umu.
Arkadaşlar ben zaten sonunda reklam yapacağım.
Sonra
Şimdi çekmeme gerek yok. Videonun sonunda.
şimdi arkadaşlar yeni bir video ben yüklüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar istersen söyle.
Dur kanalımı göstereyim arkadaşlar size. Bak kanalım bu Yusuf Ege uygun, Yusuf Ege birleşik.
Şunu. Dur bir dakika.
Dur bir dakika.
Kanka dur bir dakika. Kanka bir kıpırdatma. Kanka şunu kıpırdatma.
Bak gördüğünüz gibi üstte yazan Yusuf Ege uygun.
O hesaba girerseniz ve abone olsanız arkadaşlar Brawl Stars'ta size efsanevi çıkıyor değil mi?
Tabii ki de evet.
Arkadaşlar bakın beğenin, abone olun. PUBG'de de size şansınız denk gelsin.
Arkadaşlar yani şu anda PUBG isimlerimizi söyleyebiliriz değil mi kanka?
Ya evet yani söyleriz.
Ya söyleyeceğiz birlikte
İsteyen bana arkadaşlık istiyorsan ve sonra arkadaşlar YouTube'da bu videonun altında isimlerinizi görmek istiyorum arkadaşlar.
diyorum. Ben sonra PUBG'de seri yaparız zaten. Ve yükledim arkadaşlar.
Yükle arkadaşlar bir sürü arkadaşlar bakın şimdi dünya ne zaman yok olacak?
Diye bir video attık.
Evdeki Dips keyfi, oda tanıtma videosu.
O zaten videosu.
Bir arkadaşlar bakın bunlar arkadaşlar gizli bak.
Sonra bunu
Bunlar açık, bunlar gizli. Şu video gizli.
ben de bilmiyorum ama.
Hadi arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar ben telefonumu verip
Evet arkadaşlar şu an ben de hemen Yusuf'un yanına gideceğim. Evet arkadaşlar şu an kamera bir anda bulanıklaştı ya. Kanka.
çekmiyor.
Heh tamam okey.
Kanka arkadaşlar canlı olarak varsa üzgünüm, ben bunu yapmadım. Bu kendiliğinden bulanıklaşıyor arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar bak ben stereo yapacağım. Unutmayın.
Merhaba deyin. İzleyen iki kişiye merhaba deyin. Çünkü benim abonem yok. İzleyen de yok. <laughs>
Takipçilerimize şey verin.
Evet, şu takip eden 5 kişiye lütfen merhaba deyin.
Merhaba derin.
Sadece 5 kişi yani. Çıksanız ne olacak? Gören ne yapacak?
Hadi çıkın artık. Ben çıkacağım.
Neyse hadi arkadaşlar biz gidelim. Şaka diyorum, bunu 1 milyon kişi görüyor.
Yalnız bu videoları 1 milyon kişi görüyor.
Ha, o zaman şimdi görürsünüz.
Herkes sizi görsün bize ne ya.
Alın.
Çek kanka.
Merhaba deyin, merhaba deyin, merhaba deyin, merhaba deyin, merhaba deyin, merhaba.
Merhaba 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 merhaba.
Merhaba.
Hadi saldırın bize hadi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba merhaba. Ne merhabası Zehra?
Bize saldırın.
Zehra ne merhaba?
Sıktı mı bize saldırın.
Zehra. Beni çek, beni çek. Zehra.
<laughs> Tamam bırak ya, çekmiyoruz ya.
Yardım et. Acil bak Dilay geliyor. Lan şimdi gel.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok birazcık arkadaşlar topluluk kurallarına birazcık uymadık ama şu YouTube'da. Ama yani bir şey olmaz ondan yani azıcık yani.
Arkadaşlar başta söyleyeceğim zaten. Covid-19'u yapamadık zaten.
Ya Covid-19 o
Ya zaten arkadaşlar buradan bir şey olmaz. Bildiğiniz gibi Balıkesir'de bildiğiniz gibi vakalar az, ölümler az. Yani şu an bu 8 ayda sadece 61 ölüm var Balıkesir'de.
yani o
Bunda bir sorun yok.
Arkadaşlar şimdi biz denize gideceğiz. Yarın denizde bir video gelecek.
Ama arkadaşlar yani
Söz vermiyoruz ama gelecek gibi yani.
gelecek. Yarın.
Aa, of.
Hadi gel kanka bir.
Oğlum videoyu kesme.
Evet arkadaşlar bu kısa süreden az adamın ayağı geçti.
Biz sakatlandım ama ben koşamam yani.
Ama arkadaşlar koşamayacağız maalesef ki.
Birazcık yürüyebilirim yani arkadaşlar.
Yürüyor çocuk ama koşamıyor.
Yani takipçilerime daha büyük bir kanal olsam tabii ki çekiliş yapalım ama yani küçücük biz ya, o yüzden.
Boş ver.
Küçücük bir aileyiz biz yani. Küçücük bir kanalıyız ya.
Evet.
Yani o yüzden arkadaşlar ya yapıyoruz. Hadi. Let's go.
Bacı unuttuk lan.
Let's go.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Siz bir tane ilaç mı istiyorsunuz?
<laughs>
Direkt <coughs> kakalara mı atmak istiyorsunuz?
Alttaki açıklamadan bunun numara arayın.
O yüzden
<laughs> İlacınız gelsin.
evet arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar aşağıda Yusuf kanalının linkini bırakacağım. Yemin ederim onu yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Bırakacağım arkadaşlar. Yani Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın ve çek. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Yusuf. Arkadaşlar az önceki arkadaşlar aşağı bakarsanız Yusuf'un kanalının linkini görebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam ama benim beyaz gitti. Ben bir hafta bir video tamam.
Evet arkadaşlar, şu an videomun
Şaka olmuş. Şaka şaka şey yani.
arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Maalesef ki PUBG adlarımızı veremeyeceğiz.
Neden kanka?
Aşağı ben açıklama yazarım arkadaşlar.
Ve verelim ya, ne olacak?
Oğlum bak şu an veririz.
Şey
Kanka aşağıya açıklamaya vereceğim.
açıkla veriyoruz.
İsimlerinizi açıklamada arkadaşlar ismimiz.
Yusuf'un ismini diye aşağıda yazacak.
Tamam.
1, 2, 3.
2, 3.